Sağlıklı bir yaşam için beslenme tavsiyeleri. Yazar Semanur Durak, seslendiren Vera Sönmez. Beslenme stiliniz hayatınızın her şeyini etkileyen önemli noktalardan biridir. Sağlıklı bir hayat stiline sahip olmak için her pazartesi yeni bir diyete başlamanıza gerek yok. Yani modaya uygun diyetler ve egzersizler çözüm değildir. Çünkü bu gibi şeyler sürdürülebilir değildir. Kalıcı sonuçlar yaratmak istiyorsanız vücudunuzu dönüştürmek ve yenilemek için yaşam stilinizi değiştirmelisiniz. Ayrıca daha fazla enerji veya güç yaratmak için farklı yöntemlere başvurmanıza da gerek yok. Yapmanız ve yapmamanız gerekenleri öğrendikten sonra sizler için seslendirdiğimiz maddeleri uygulamanız yeterli olacak. Daha sağlıklı bir yaşam için uygulayabileceğiniz beslenme tavsiyeleri sayesinde bedeninizin ve zihninizin zamanla değiştiğine şahit olun. Hadi başlayalım.
Bir dünya içerik.
Bir dünya içerik.
dergiCE.
1. Program oluşturun. Düzenli kalmanın ve sağlıklı bir yaşam tarzı sürdürmenin en iyi yollarından biri program oluşturmaktır. Önemli görevlerin üstesinden gelmenizi sağlamak için oluşturduğunuz programınız sizi zinde tutacaktır. Gün boyunca hangi görevi nasıl tamamlayacağınızı ve sağlıklı yaşam tarzı aktivitelerinizi nerede yapabileceğinizi belirleyebilirsiniz. Ayrıca sağlıklı bir hayat stili herkes için farklı bir şey ifade eder. Çünkü herkesin günlük rutinleri birbirinden çok farklıdır. Bu nedenle kalıp diyetlerden uzaklaşmalısınız. Kendinize uygun bir program oluşturmalısınız. Size uygun olan ideal sağlıklı yaşam stilini bulmak için bir terzi gibi hayatınıza sağlıklı yaşamı yerleştirmelisiniz. 2. Öğün atlamayın. Sağlıklı bir yaşama sahip olmak için beslenme tavsiyeleri arasında öğün atlamamak en önemli maddelerden biridir. Öğün atlandığında iki öğün arasındaki süre uzadığı için acıkma durumu da oldukça fazla olacaktır. Bunun sonucunda ise ihtiyacınızdan fazla besin tüketmeniz gibi bir durum ortaya çıkar. Öğün atlayarak veya az yiyerek kilo vereceğini düşünmek yanlıştır. Hatta öğün atlamamanın tam tersi bir etkisi vardır. Bu nedenle öğünlerinizi bir düzene oturtmalısınız. Düzgün bir şekilde planlanan öğünlerinizle sağlıklı beslenmeniz mümkündür. İyi planlanmış öğünlerle kan şekerinizi dengede tutabilirsiniz. Böylece gereksiz acıkmaların önüne geçmiş olursunuz. 3. Çeşitliliğinizi arttırın. Düzene oturttuğunuz beslenme rutininizde mümkün olduğu kadar çok çeşitli beslenmeye özen göstermelisiniz. Her gün beslenme planınız içerisinde tüm besin gruplarına yer vermeye çalışmalısınız. Süt, et, sebze, meyve ve tahıl gibi ürünleri öğünlerinizde dengeli bir şekilde almalısınız.
Bu besinlerin hepsinden bir öğünde tüketmeseniz de gün içerisinde farklı öğünlerde almaya çalışabilirsiniz. Düzenleyeceğiniz programınızda öğünlerinize bu besinleri eşit bir şekilde dağıtabilirsiniz. Çeşitliliğin artmasıyla ara öğünlerde abur cubur yeme isteğinizi azaltmış olursunuz. Aynı zamanda besin çeşitliliğini sağladığınız öğünleriniz sayesinde kan şekerinizi de dengede tutarsınız. 4. Bol su için. Bol su içmek, yetişkin bir insan vücudunun %60'ı su olduğu için göz ardı edilmeyecek bir şeydir. Beyinle kalp %73 sudan oluşur ve akciğerlerin yaklaşık %83'ü sudan oluşur. Basitçe söylemek gerekirse susuz çalışırsanız çok önemli yeri olan bu yakıt olmadan etkili bir şekilde hayatınızı sürdüremezsiniz. Çünkü su olmadan vücudunuz daha dirençsiz olur. Aynı zamanda hastalıklara karşı da daha savunmasız kalır. Ama unutmayın, suyunuzun kalitesi de oldukça önemlidir. Bu yüzden doğal su kaynaklarını iyi araştırarak vücudunuza en iyi suyun girdiğine emin olmalısınız. Eğer gününüzün çoğunu dışarıda geçiriyorsanız çantanızın içine, eğer masa başındaysanız hemen yanı başınıza bir şişe su koymayı unutmayın. 5. Hazır gıdalardan uzak durun. Abur cuburlar fazla miktarda yağ içerdiği için sağlığa zararlıdır. Hazır yiyecekler fark edilmese de aslında ağırlardır. Tatlılar ve diğer hazır gıdalar fazla miktarda enerji içerir. Ayrıca hazır gıdalar hem kilo aldırıcı hem de hastalıklara yatkınlığı arttırıcıdır. Bu nedenle bu yiyeceklere kısıtlamalar getirmek sağlıklı beslenmeniz için yapabilecekleriniz arasındadır. Katkılı ve koruyucu içeren gıdalar da sağlığınız açısından tehlike barındırmaktadır. Ayrıca uzun süre hazır gıdaların tüketilmesi kanser gibi kötü hastalıklara zemin hazırlar. Hazır gıdalar gençlerden yaşlılara kadar her bedende zararlı etkiler bırakır. Bu nedenle olabildiğince hazır gıdalardan uzak durarak sağlığınızı koruyabilirsiniz. 6. Yağ tüketimini azaltın. Her gün düzenli olarak uyguladığınız beslenme planınızda yağ tüketimini aza indirmeye çalışmalısınız. Özellikle margarin gibi katı gıdalardan uzak durmalısınız. Besinlerinizi hazırlarken daha çok bitkisel sıvı yağları tercih edebilirsiniz. Ayrıca bir günde en fazla 3 yemek kaşığı sıvı yağ kullanmaya dikkat etmelisiniz. Yemeklerinizi pişirme türünüz daha sağlıklı bir yaşam için yapabileceklerinizden sayılan beslenme tavsiyeleri arasındadır. Bol yağ kullanarak yapılan pişirme türü olan kızartma yerine fırında hazırlayacağınız yiyecekleriniz daha sağlıklı olacaktır. Izgara, haşlama veya buharda pişirme kullanabileceğiniz pişirme yöntemleri arasındadır. 7. Lifli beslenin.
Beslenme planınızı hazırlarken tüketeceğiniz gıdaların içeriğine de dikkat etmelisiniz. Karbonhidrat kaynağının türü ve miktarı sağlığınız açısından önemlidir. Bu nedenle sağlıklı karbonhidratları kullanmalısınız. Saf şeker kaynakları ve rafine unlu besinler yerine tokluk hissini artıran, kabızlığı engelleyen ve kilo kontrolünü kolaylaştıran kuru baklagilleri tercih edebilirsiniz. Nohut, mercimek, barbunya gibi lifli tahılları öğünlerinize dahil etmelisiniz. Bunların yanı sıra öğünlerinizde taze ve kuru meyveleri ve sebzeleri tercih etmelisiniz. Çünkü lifli gıdalar bağırsakları rahatlatma özellikleri sayesinde sindirim sistemini de korur. 8. Sebze ve meyve tüketin. Sebze ve meyveler yapıları gereği sağlıklı dostlardır. Bol su içeren meyve ve sebzeler vitamin ve mineral açısından da oldukça zengindirler. Aynı zamanda az kalorili de olan meyve ve sebzeler sağlıklı bir beslenme rutini oluşturmanız için öncelikleriniz arasında yer almalıdır. Meyve ve sebzeler kilo kontrolüne de yardımcı olurken sizi birçok hastalıktan da koruyacaktır. Her birinin farklı faydaları bulunan meyve sebzeler genel olarak kanser, kalp damar hastalıkları başta olmak üzere birçok hastalığın oluşmasını önlemektedir. Yalnız meyve ve sebze tüketirken de dikkat etmeniz gereken bazı noktalar vardır. Bu da tüketeceğiniz besinin zamanında yetiştirilmiş olması gerektiğidir. 9. Alkol ve sigaradan uzak durun. Sağlıklı bir yaşam için uygulamanız gereken bir takım beslenme tavsiyeleri vardır. Bunların en önemlilerinden biri alkol ve sigara alışkanlıklarını durdurmaktır. Sağlıklı beslenmek için her şeyi yapıyorsanız ama alkol ve sigara alışkanlığını durduramıyorsanız yaptıklarınızın pek bir faydasını göremezsiniz. Alkol ve sigara birçok sağlık sorununun sebebi olarak görülürken aynı zamanda bozuk bir cildin de nedenidir. Kırışıklık oluşumunu artıran bu alışkanlık yorgun bir cilde sahip olmanıza neden olur. Sağlıklı bir yaşam içinde alkol ve sigara düşünülemez. Bu nedenle de uzak durulması gerekir. Sağlıklı beslenme programınızın tam işleyebilmesi için alkol ve sigarayı bırakmalısınız. 10. Uykunuza önem verin. Araştırmalara göre iyileşme ve onarımın çoğunlukla uyku süresinde gerçekleştiği görülmektedir. Bu sadece vücudunuzun kaslarının iyileşmesi değil, beynin iyileşmesi ve onarımıdır da. Bunu akılda tutarak her gece yeterli uyku almak ön planda olmalıdır. Düzgün bir uyku çekemezseniz vücudunuz ve beyniniz tam kapasiteyle çalışamaz. Bu da karar verme sürecinizin tehlikeye gireceği anlamına gelir. Eğer her gece uyumak için belirli bir saatte vücudunuzu alıştırırsanız bir süre sonra fark etmeden o saatte kendinizi yorganın altında bulacaksınızdır. Vücudunuzun da dinlenmesi gerektiğini unutmayarak her gün yeterli miktarda bu ihtiyacınızı karşılamaya dikkat etmelisiniz. Sağlıklı bir yaşam için beslenme tavsiyelerimiz bugünlük bu kadar. Bir sonraki dergiCE içeriğinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.